Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. 2.0 Juku motorumuz, Crafter motoru arkadaşlar, söktük. Sıfır toplanmış, yeni yapılmış. Ama hiç yürüyememiş henüz. Çünkü neden? Nedenini tam olarak, net olarak biz de bilmiyoruz ama tam bir ustalıkla toplanmadığı kesin belli. Çünkü şöyle, bunun silindir kapağı yeni takılmış arkadaşlar ama contayı, eski contayı boyayıp takmışlar. Hani hep diyorlar ya ustalar, yeniyi herkes takar, önemli olan eskiyi takmak. İşte arkadaşlar o tabiri tam uygulamışlar. Ustanın iyisi. Eskiyi boyamışlar. Bu görmüş olduğunuz eski conta. Boyamış takmışlar. Doğru mu görüyorum Hüsnü? Boyamışlar mı? Bana mı öyle geliyor?
Boyamışlar abi, boyamışlar.
Eski conta mı yoksa yeni contayı mı boyamışlar?
Eski conta. Zaten araba çalışmamış.
Yeni conta olmasın bu?
Ustalıktan hayır.
Bence şöyle olmuş bu büyük ihtimal. Yeni contayla toplamışlardır. Çalışmadığı için geri sökmüşlerdir.
Ha, o da olabilir. Evet.
Çünkü şurada perçinlerine bakıyorum. Perçinleri daha sıfır gözüküyor.
Ama bu araba çalışsa ne kadar çalışsın abi?
Görüyor musun?
Bir hafta çalışsın. Bir haftada bu arabanın su kanalları bu kadar çürüyeceğini ve paslanacağını zannetmiyorum.
Yani paslanmaz diyorsun. Evet. Yani uzun lafın kısası bu, hatta soba boyasına mı benziyor? Neye benziyor bu? Ne boyası bu? Hüsnü.
Büyük ihtimalle yanmaz boya gibi bir şeydir abi.
Yanmaz boya işte o.
Turbo boyadıkları boya.
Soba boyası, turbo boyadıkları boya. Evet. Metal karışımından oluştuğuna inandıkları böyle bir boyayla boyayan ustalarımız da var maalesef. Hani bana hep ustalar genelde mesajlarda işte ya ustalara giydirme yapıyorsun, ustalara gönderme yapıyorsun. Arkadaşlar işinizi düzgün yapın, saygı duyayım. Ama işinin, mesleğini hakaret eden, mesleğinin hakkını vermeyen ustaya saygı duyacak hiçbir halim yok. Bu iş, bu şekilde davranışlar sadece sizin yapmış olduğunuz o işi tekrara götürür. Sadece aynı işi tekrar yapmak için motoru geri söktürür. Ve o aracın sahibinin cebinden tekrar para çıkmasına, hatta ve hatta belki sizin kendinizin bile cebinizden para çıkmasına neden olur. Bundan dolayı ben yani arzu ederseniz ki üzülüyorum, size de üzülüyorum usta olarak, araç sahibine de üzülüyorum. Yani bu durumda ne yapmak gerekiyor? Bilmediğimiz işe karışmamamız gerekiyor. Bilmiyorsak bir işi yapmayalım ya. Yani bilmediğim bir işi yapmaktansa oturman, Çekirdek çitlemen tabi Ramazan'dan sonra iyidir bence. Bu motorun içine artı ilaç da atılmış bence. Bu motorun içinde ilaç da var.
İlaçla var.
Bir de şöyle de bir ilaç atılmış.
Bembeyaz su. Su eksik diyordu büyük ihtimalle.
Yani su eksilttiği için böyle bir ilaç.
Sakın böyle bir hata yapmasın.
Bu ilaç da her yeri tıkıyor arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle yapılmaması gereken bir hareket. Bu ilaç olayı. Biz bunu kesinlikle tavsiye ve tasfiye etmiyoruz. Yanlış bir davranış. Yani düzgün bir usta olsa zaten ilaç atmaz. Belki de usta değildir, bilemiyorum. Günahını belki alıyoruz. Belki araç sahibi kendisi bu motoru yaptı. Bilemeyiz onu da. Ama durum bundan ibaret. Yani neresine elimizi atsak berbat bir durumda. 2.0 Cuku. CKU değil mi bu motor? Aynen. Cuku dediğimiz 2.0 Crafter motoru. Durum bundan ibaret. Daha derinine inmek istemiyorum arkadaşlar. İşinizi yaptırırken ustanızın yaptığı işten emin olduğundan önce siz kendiniz emin olun. Eğer ki ustanız bu işi biliyorsa o ustaya bu işi yaptırın. Eğer ki bilmiyorsa, yaptığı işten kuşku duyuyorsa o işi o ustaya vermeyin. Yapmasın. İnşallah anlatabiliyorumdur. Durum bundan ibaret. Her taraf hüsran içinde, berbat. Yani bloğun şurası kırık. Belki de farklı bir blok taktılar buna. Çünkü şurada bir isim soy isim yazıyor. Yani tam olarak okuyamıyorum. Okumak da istemiyorum. Neresi kaynak yapılmış?
Bu taraf.
Patlak blok değil mi bu?
Orası patlak.
Evet. Blok aynı zamanda patlak. Evet. Şuradan. Şu görmüş olduğunuz yer boyalı. Yağ değil bu. Boya. Yapılmış oradan patlak ve üstünü boyamışlar. Yani böyle bir motor aracın üzerine takılır mı arkadaş? İşte ikinci işçilik olacağını buradan anlayın. Tabii bu motoru bu hale getirenler var bir de. Onlara da ayrıyetten isyan ediyorum tabii ki. Ama işte öbür taraftan diyeceksiniz ki ya işte usta, o adam o motoru o şekilde kullanmasa, böyle patlatmasa siz ne kazanacaksınız? Böyle bir işçilikten kazanacağımız para bize lazım değil, kazanmasak da olur. Doğru mu usta? Bu gelsin biz bakımını yapalım güzel. Fren balatasını değiştirelim, bize yeter.
Sonuçta milli servet hep söylüyoruz. Yazık günah. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Hüsrana uğramış bir motor. Belki silindir kapağı kullanılabilir ama bu bloğun kullanılabileceğini zannetmiyorum. Yani döndüğünü bile düşünmüyorum. Çünkü dönmüyor bile. <clears throat> Evet, hafif zor da olsa döndü. Yani patlak bir blok büyük ihtimal hurdaya gidecektir. İlerleyen zamanda ne olacak ne bitecek bu motorla alakalı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Pistonlar içinde sıfır. Şu içine bir ışık tutsana. Şu pistonların da sıfır olduğunu. Tamam. Pistonlar gördüğünüz gibi sıfır. Yani sıfır piston takılı araçta. Sıfır kollar. Piston kolları da sıfır bu aracın. Crank da sıfır bu aracın. Ama blok patlak blok. Crank yok. Crank sıfıra benzemiyor ama piston kolları şu birinci göz sıfır. Evet, bu daha önce kol çıkarmış. Ve ondan dolayı büyük ihtimal tamir görmüş. Yani neyse, daha fazla uzatmaya gerek yok. Sonuçta bitik bir motor. Araçlarımıza dikkat edelim. Çoğumuz ömür boyu çalışıyoruz ki bir otomobil alabilmek için. Yazık günah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.